Dostlar, on yedinci günde kilomu göstermek istiyorum size. on yedinci günü bitirdim. Bugün on sekizinci günün sabahlarındayım. Ee, son durum nedir? Bir bakalım. Kilomuz nasıl gidiyor? Kilomuz e, düşmeye devam ediyor ama çok yavaş düşüyor. Kimi zaman iki yüz elli üç yüz gram, kimi zaman beş yüz gram, kimi zaman yüz elli gram. Yani belki hareketliliğimin azalmasından dolayı yakım ve vücut e, harcamalarını minimize etti. Yani vücuttaki harcamalar minimuma indi. Bir bakalım son durumda durumlar nasıl? Hadi bakalım. Evet. altmış yedi nokta yedi. Evet. altmış yedi nokta yedi kilogram. Güzel. altmış yedi nokta yedi kilograma düşmüşüm. Ee, tabii on yedinci günle ilgili şimdi konuşma yapacağım. Neler yaşandı? Çok garip, enteresan olaylar oldu. Detaylı anlatacağım şimdi size. Dostlar, hepinize merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Bugün on sekizinci günün sabahındayım. on yedinci günün su orucunda, açlık orucunda on yedinci gün neler oldu? on yedinci günün özetini size geçmek istiyorum. on yedinci gün, yani on altıncı güne çok zor bir gün demiştim. on yedinci gün aa, zirveyi gördüm. Yani zorlukta gerçekten çok zordu. Yani inanılmaz şeyler oldu. İnanılmaz şeyler oldu. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Neler yaşadım, nelerle, e, nasıl üstesinden geldim, nelerin nasıl üstesinden geldim. Öncelikle on altıncı günde biliyorsunuz akşam açlık, kusma ve üşüme, halsizlik olduğundan bahsetmiştim. on yedinci gün bu daha da arttı. Yani belki üşüdüm, hani soğuk algınlığı yaşadım. Biraz ince giyiniyor olabilirim. Yani dışarı çıkıp yürüyorum. Biraz e, rüzgarlı bir hava var. Hani yazın ortasında değiliz tabii. Güneş e, daha yeni. Yani güneş var. Haziran aylarındayız ama böyle bir rüzgarlı, biraz tabii enerjim de düşük olduğu için Beni etkilemiş olabilir. Biraz camlar açık uyudum. Orada elektrik mi kaptım bilmiyorum. Yani bir üşüme, bir halsizlik var. on yedinci gün bu daha da arttı üşüme olayı. Doğal olarak açlık da arttı ve nihayetinde sabah on yedinci gün cumartesi günüydü. E, kalktım, yürüyüşümü yaptım. Yani ne olursa olsun yürüyüşten ve e, güne başlama periyodumdan vazgeçmedim. Hani yürüyüşümü yaptım ama tabii keyifsizdi, e, yürüyüşüm. E, ve biraz dolandım mahalle içerisinde. Güzel böyle bir e, dolandıktan sonra e, güzel bir dolandıktan sonrasında güneş de az vardı böyle. Tabii onu da yaptıktan sonra, güneşlendikten sonra eve geldim, duşumu aldım. Hani üşüdüğüm için normalde soğuk suyla duş alıyorum. Ee, yani sabah, akşam fark etmiyor. Kışın başlamıştım buna, yani soğuk suyla duş almaya. Hani beni uyarsın, beni e, kaldırsın, daha erken dinç olayım diye soğuk suyla duş alıyorum. Ee, ancak sıcak suyla duş alıp e, biraz uzandım açıkçası. Ve uzandıktan sonra e, böyle midemde hareketlilikler oldu böyle. Yani yine şey hareketleri, kusma öncesindeki midedeki hareketler. Ancak böyle üçe kadar bu herhangi bir kusma, herhangi bir problem olmadı. O arada yine e, YouTube'da videolar izleyerek zamanı geçirmeye çalıştım açıkçası. Verimsiz bir gündü yani pek bir şey yaptığım söylenemez. on altı ve on yedinci gün boş <laughs> diyebiliriz. Ee, videolar izledim, bir takım şeylere baktım. Öyle geçti açıkçası. Sonra üç dörtten sonra böyle bir e, hani o kusma dedik ya, midedeki hareketlilik, sıvının hareket etmesi falan. Su içiyorum, su bana bir şey vermiyor. Keyif vermiyor. Ee, ama su da içmek istiyorum. Böyle bir garip bir şey oldu yani. E, istek. Ve bu şekilde bir e, akşamüstü oldu, saat altı, altı buçuk. Önce yani kalktım böyle e, ayaktan yürüyordum falan, böyle takılıyordum.
Şeyim düştü. Ee, e, halsizlik böyle maksimuma çıktı. Halsizlik oldu. Ee, böyle kendimi çok kötü hissettim. Hemen oturma isteği duydum. Çünkü yani gözlerim böyle e, karardı değil de böyle bir e, adım atacak durumda değildim böyle. Adım atacak durumda değildim. Belki tuz eksikliğinden, belki e, bir takım mineraller eksikliğinden, e, vitaminler eksikliğinden kendimi böyle acayip kötü hissettim. Hemen e, yere oturdum. Yere oturdum. Bir beş on saniye içerisinde o halsizlik geçti. Ciddi bir halsizlikti yani. Sıfır hareket diyebilirsiniz buna. Yani böyle duruyorsunuz ama e, soğuk bir şekilde duruyorsunuz yani. Akabinden e, bir kusma geldi ve neyse ki lavaboya gidebiliyorum yani. Tuvalete gidebiliyorum. E, onun gelebildiğini, geldiğini anlayabiliyorum. E, ilk sefer geldiğinde yani sıvı böyle e, acayip bir sarıydı yani. Hasta olursunuz atarsınız ya böyle sapsarı bir safra. Tak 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 e, üç dört beş kez geldi yani aralıksız. Tak böyle çıkıyor yani ve bayağı sarı ama yani enteresan. Ee, onu yaptıktan sonra rahatladım. Açık söyleyeyim, rahatladım. E, çünkü gün boyu o hareket etmişti yani. Gün boyu hareket etmişti. Ee, böyle vücut içerisinde hareket etmişti. Ee, tabii aynı zamanda üç gündür de lavman yapmıyordum. on dördüncü gün yapmıştım biliyorsunuz lavmanı. Saat böyle yine e, yedi gibi dedim ki bir lavman yapayım. Belki vücudumu temizleyince daha iyi olur. Lavman yapmak için e, seti hazırladım. İşte lavman suyunu hazırladım. Sonra e, lavmanımı yaptım. Bağırsaklarımdaki e, gaz sıkışmasını ve o sıkışmayı atmak için yaklaşık böyle bir yine beş yedi dakika tuvalette durdum. Ve e, güzel boşaltımı yaptım. Tabii hani hem kusmuş olmam, hem halsiz ve üşüyor olmam, hem de e, lavman yapmış olmam böyle beni bayağı bir düşürdü. Saat dokuz gibi inanılmaz e, halsiz böyle bitkin durumdaydım. Yani yüzüm sararmış, Enerjim e, tükenmiş bir durumdaydım. Tabii doğal olarak yatakta uzanmayı tercih ettim. Yatakta uzandım. E, ve e, böyle bir zaman geçirmeye çalıştım. Yani bu kadar halsizliğin üzerine tabii biraz e, su içerken limon sıktım çok az ve bir de sirke attım suya. O şekilde bir e, su içtim. Hani hem e, C vitamini hem de e, farklı mineraller alayım diye. Biraz iyi geldi. Ama saat on bir gibi e, tekrar bir kusma için tuvalete, lavaboya gittim. Bu sefer tabii safra şeklinde gelmedi. Böyle sıvımsı bir e, kusma oldu, kusmuk oldu ve bunu da attıktan sonra bayağı bir rahatladım. Yani vücudumda onu atarken hani koku olarak şey geliyor böyle sanki e, yeşil bir koku. Hani bu erik midir gibi düşünebilirsiniz. Yani neyse artık, bunu daha önceki gün de öyleydi. E, sadece o bıraktığı şuradaki etki çok e, kötü bir etki. Sizdeki bıraktığı etki. E, özetle e, üşüme, halsizlik, e, lavman, bağırsakların boşaltım ihtiyacı derken hani bayağı bir yoruldum yani. on sekiz, şey, on yedinci gün çok yoruldum yani. İnanılmaz yoruldum. Çok şey yaşadım. Yani kendimi böyle bitkin hissettiğim anlar oldu. on saniye kendimden böyle oturarak geçtiğimi, e, gördüm. Ve bu şekilde tamamladım. Yani uyudum ve biraz kalın giyindim açıkçası. Başıma şapka, e, vücuduma, e, kalın, e, şeyler giyerek uyudum. Biraz terleyeyim dedim hani belki iyi gelir. Hani üşüme var olduğunu düşünüyordum çünkü. Ee, özetle böyle. Zor bir gündü. İnşallah on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir daha hafif ve sakin geçiririm.
on yedinci günde size aktarmak istediğim konu dua üzerine olacak. on yedinci gün duanın ee, ne kadar güzel bir şey olduğunu anlamaya çalıştım. Çünkü bir an böyle kendimden geçtiğim an oldu. O an dua ettim. Farklı şeyler yaşadım yani ve dua bir isteyiş, bir taleptir. Veya birisi size bir şey yaptığında teşekkür etmektir dua. Dua etmek bir dermandır. Dua gönülden yapılırsa kabul edilir. Dua bir ümit etmektir. Dua bir gayrettir. Çünkü dua ettiğinizde bir gayret içerisine girersiniz. Ve ettiğiniz duanın gerçekleşmesi için bir çaba gösterirsiniz. Aynı zamanda hiç bilmediğiniz, yani hiçbir arkadaşınızın, dostunuzun bilmediği bir anda başkasına bir dua ettiğinizde o dua kabul olacaktır. Dua talep etmek, istemektir. Veya birinin size yapmış olduğu bir iyiliğe, bir güzelliğe teşekkür etmektir. Dua bir dermandır. Dua etmek bir ümit etmektir. Ümit edip bir gayret içerisine girmektir. Dua ederek güzelleşebilirsiniz. Düşünceleriniz güzelleşir, davranışlarınız güzelleşir. Dua ettikçe nasıl bir değişim içerisine girdiğinizi görürsünüz. Dua inanılmaz bir güçtür. Duanın gücünü ancak deneyimleyerek görebilirsiniz. Aynı zamanda sadece kendiniz için dua etmek değil. Kendiniz için evet ama aileniz için, arkadaşlarınız, dostlarınız, çevre için, dünya için de dua etmeliyiz. Dua ederek onların farkında olmadığı bir anda onlar için bir şey istediğinizde o istediğiniz güç, frekans inanın gerçekleşecektir. Ama çoğu zaman bunu atlıyoruz. Başkaları için bir şey isteyemiyoruz, istemiyoruz. Hep kendimiz için istiyoruz. Başkaları için isteyin. Bu da size geri dönecektir.
Dua ederek iyileşirsiniz. Dua ederek güç bulursunuz, enerji bulursunuz. yirminci yüzyıla girerken on dokuzuncu yüzyıl önemli cerrahlarından, önemli bilim adamlarından Alexis Carrel der ki, bir cerrah, önemli bir cerrahtır kendisi. Dua isimli bir kitap da yazmıştır. Dua, dünyanın çekim kuvveti gibi gerçek bir kudrettir. Dünyanın bir çekim kuvveti var değil mi? Duanın da bir çekim kuvveti var. Bir kudrettir. Çünkü bir sürü hastalık tedavi etmeye çalışmış. Bazı hastalıkların tedavisiz olduğu, bir çözüm bulamadığı anlarda duanın nasıl hastalıkları iyileştirdiğini görmüştür Alexis Carrel. Çünkü dua ettiğinizde odaklanırsınız. Dua ettiğinizde bilinç seviyeniz, farkındalığınız maksimuma çıkar. Bir noktaya, bir ana, o ana ulaşırsınız, o ana gelirsiniz ve o anda bir frekans, bir çekim kuvveti oluşturursunuz. Bu da sizin iyileşmenizi, sizin e, istediğiniz şeye kavuşmanız için bir yol açacaktır. Çünkü o andasınızdır. Öyle de gönülden, öyle de kalpten isterseniz bunu, beyniniz ve kalbiniz birleştiği an yaratım gerçekleşecektir. Dua ettiğinizde yalnız olmadığınızı, birlikte bir yaratıcıyla birlikte olduğunuzu anlarsınız. Hepimizin duaya ihtiyacı var. Hepimiz kendimize, çevremize dua edelim. Dua ettikçe güzelleşip e, halimiz, tavırlarımız, davranışlarımız güzelleşecek. Her şey güzel. Dua ile çok daha güzel olacak. Dua edelim, sağlıklı kalalım, mutlu olalım. Her şeyin çözümü vardır. Ümitli olalım, gayret gösterelim, çaba edelim, çaba gösterelim. Her şey bir çözüme kavuşacaktır. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenip soruları, yorumlarınızı aşağıya yazmanızı çok çok gönülden istiyorum. Sizler iyi ki varsınız. Sizlerle büyümeye devam ediyoruz. Hoş kalın.